Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem tarihsel ve fiziksel izleri. Günümüze ulaşan belgeler, eserler ve kayıtlar Hz. Muhammed 570-632. Yalnızca dini bir figür değil, aynı zamanda tarihsel olarak çağdaşları tarafından kayda geçirilmiş, yaşamına dair somut izler bırakmış, fiziksel eşyaları ve resmi belgeleri günümüze ulaşmış nadir tarihi şahsiyetlerden biridir. Peygamberliğinin son yıllarında dönemin büyük siyasi liderlerine gönderdiği mektuplar, yalnızca İslam kaynaklarında değil, Bizans, Sasani ve Kıpti kayıtlarında da dolaylı biçimde yer almaktadır. Günümüze ulaşan ve müze envanterlerinde korunmuş bu mektuplar arasında Bizans İmparatoru Heraklius, Mısır Valisi Mukavkıs, Habeşistan Necaşisi, Sasani hükümdarı II. Hüsrev ve Bahreyn ile Umman yöneticilerine gönderilenler bulunmaktadır. Bu mektuplar deri veya parşömen üzerine yazılmış, üzerinde Muhammed Resulullah mührü bulunmakta ve erken dönem İslam tarihçileri tarafından zincirleme olarak kaydedilmiştir. Bugün bu belgelerin bazıları Topkapı Sarayı, İstanbul, Kahire, Londra ve Paris'teki koleksiyonlarda korunmaktadır. Hz. Muhammed'e ait fiziksel eşyalar, özellikle silahlar ve savaş ekipmanları Topkapı Sarayı'nda ve çeşitli müzelerde korunmaktadır. Zülfikar ve Elmesur kılıçları, mızraklar, kalkanlar ve savaş zırhları nesilden nesile aktarılmış ve Osmanlı döneminde resmi olarak kayıt altına alınmıştır. Kişisel kullanım eşyaları arasında yay, asa, su kabı, tarak ve sandaletler yer almakta olup, sahiplik zinciri kopmadan günümüze ulaşmıştır. Ayrıca Hz. Muhammed'in saç ve sakal telleri sahabeler tarafından emanet olarak korunmuş ve Osmanlı döneminde mühürlü kaplarda muhafaza edilmiştir. Bugün İstanbul, Kahire ve Medine'de bulunmaktadır. Bu emanetler üzerinde karbon 14 testi yapılmamıştır çünkü numunelerin tahrip edilmesi hem dini hem de tarihi hassasiyetler nedeniyle uygun görülmemiştir. Hz. Muhammed'in diplomatik yazışmalarında kullandığı resmi mühür yüzüğü üzerinde Muhammed Resulullah ibaresini taşır ve çeşitli belgelerdeki mühür baskılarıyla uyumludur. Bu mühür, tarihsel belgelerle eşleşmekte ve aynı döneme ait yazışmalarda tekrar etmektedir. Yaşadığı mekanlar açısından doğduğu ev, Mekke'de tarihsel kaynaklarla sabittir ve daha sonra mescid ve yapı içine alınmıştır. Medine'de ise hicret sonrası konakladığı ilk yer, Ebu Eyyub el-Ensari'nin evidir ve burada kesintisiz tarihsel kayıt mevcuttur. Hz. Muhammed'in kabri Medine'de, Mescid-i Nebevi içinde vefat ettiği odada yer almakta, yanında Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer bulunmaktadır. Bu mezar, yer açısından kesin ve tartışmasızdır ve 1400 yıldır kesintisiz olarak ziyaret edilmektedir. Yer değişikliği veya belirsizlik söz konusu değildir. Ailesi ve nesli açısından Hz. Fatıma aracılığıyla Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin'e ulaşan soy zinciri günümüze kadar belgelenmiştir.
Bu belgeler, Abbasi, Osmanlı ve Fas arşivleri ile Seyyid ve Şerif şecerelerinde kayıtlıdır. Vakıf ve nüfus kayıtlarıyla desteklenmektedir. Evrensel DNA testi yapılmamış olsa da belgesel soy zinciri kesintisizdir. Hz. Muhammed'e ait olduğu kabul edilen hiçbir eşya üzerinde kesin ve evrensel kabul görmüş bir karbon testi bulunmamaktadır. Bunun başlıca nedeni numunelerin tahrip edilecek olması ve tarihsel zincirin zaten mevcut olmasıdır. Bu durum eserlerin yokluğunu değil, yalnızca test yapılmamış olmasını ifade eder. Sonuç olarak Hz. Muhammed fiziksel eşyaları günümüze ulaşmış, diplomatik yazışmaları korunmuş, mezar yeri kesin olarak bilinen, soy zinciri belgelenmiş ve çağdaşları tarafından yazılı olarak kaydedilmiş, tarihsel açıdan en çok belgelenmiş peygamberdir.